PEKTAŞ Uluslararası Nakliyat Trabzon Yumra'da faaliyet gösteriyor. Uzun yılların deneyimiyle Faruk, Zafer ve Akın Pektaş kardeşlerin ortaklığında devam eden şirket müşterilerine güvenle hizmet veriyor. Bizler de firma sahiplerinden Akın Pektaş'tan sektöre giriş hikayesini ve çalışmalarını dinliyoruz.
Merhabalar, hoş geldiniz. PEKTAŞ Uluslararası Nakliyat sahibi Akın Pektaş. Sektöre doksan yedi yılında babam kamyoncuydu. O zamanlar kamyon, tabii şimdiki gibi tırla ilgili çok büyük bilgi yok. Kamyoncuydu. Babamın ameliyatı, bir operasyon geçirdikten sonra ben on sekiz yaşında kamyonun üstüne çıktım. Askerlik serüveni, daha sonrasında babam düzeldi, bir kısım bir zaman o çalıştı. Askerden sonra tıra başladık. iki bin bir yılında bir ortak tırımızdan beraber sektöre giriş yaptık. Haliyle zamanla çalışmakla, işimizi severek yaparak, güven, güven sağlayarak, yıl iki bin yirmi üç, bayrak bizde artık ve Faruk ve Zafer kardeşlerimle beraberiz. Üç kardeşiz. Sektör şimdi elimizde aşağı yukarı on beş tane özmal aracımızla güvenilir bir şekilde işimizi yapmaya çalışıyoruz. C iki belgemizi iki bin yanılmıyorsam on yedi yılında ya on altı ya on yedi yılında aldık. Şimdi L iki belgesi oldu. İşte T İ O belgemiz, birliklere aynı zamanda şu anda U N E'de Karadeniz Bölgesi Çalışma Grubu Başkanıyım. E, sektörün içerisindeyiz, e, derneklere üyeyiz, e, toplu S T K'larla e, ve bütün işimizin gereği bütün e, bağlı olduğu kurumlarla beraber uyumlu bir şekilde işimize devam ediyoruz. Ya şimdi nakliyecinin adresi olmaz. Hani bizde bir tabiri caizse söz vardır. Şoförün adresi olmaz. E, nakliyecinin adresi olmaz bu şeyde e, tabiri caizse ama bizim e, başlangıcımız Azerbaycan ağırlıklıydı e, iki binli yıllarda. Hatta iki bin on iki on üçlere kadar falan o dönemlerde ağırlığımız çok Azerbaycan'dı. Onlar gelişmeye e, yeni başlamış ülkelerdi. E, ondan sonrasında işte Rusya, bir, bir kısım Rusya devam etti. Akabinde hani şeyimiz çoğalınca Türkiye Cumhuriyetleri, işte e, Türkmenistan, e, Kazakistan, Kırgızistan, e, bunlarla beraber e, Rusya ağırlıklı e, Gürcistan, e, yani Türkiye Cumhuriyetlerine devam ediyoruz. Avrupa'ya başlamadık. Hep yılbaşı, her yılbaşında niyetimiz oluyor işte bu yıl başlayacağız diye diyoruz ama bu, bu sektörde bu taraftaki arkadaşlarımız bizi bırakamıyor. E, hala devam ediyoruz. E, aşağı yukarı ben on üç yıl araç kullandım trafikte. E, ondan sonra araç sayısı artınca burada kaldım. Size bütün samimiyetimden şunu söyleyeyim. Yolda tırcılar olmasın, bu kazaların oranı bundan yüzde iki yüz daha fazla olur.
Biz sollama yaparken karşıdan bizim taksi sollayacak mesela. Eskiden tek şerit olduğu dönemlerden bahsedeyim. Bizi sollayacak olduğunu hissettiğimiz zaman karşıdan araba geliyorsa biz ya yolu kapatmaya giderdik. Yani bizi sollamazsın. Veya sinyal verirdik, uyarırdık, sinyal yakardık yani bizi geçmesin. Karşıdan araba geliyor. Fark etmezdi çünkü. Veya virajlarda. Yani trafikte şunu söyleyebilirim. Trafikte en emniyetli, en e, dikkatli olan aslında kamyoncu ve tırcılardır. Hedefimiz tabii ki yani sektörde e, ismimizin gerektirdiği bir şekilde kaliteyle, güvenle e, bu yıl on beş ise seneye yirmi gerektiriyorsa yirmi, otuz gerektiriyorsa otuza çıkmak ama çok bir hedefimiz var mı deseniz ben bu saatten sonra bu ülkeye başbakan olamam. Hayatımızı güzel bir şekilde geçirmek.